Evet, Fethiye'den İstanbul'a yolculuğumuz başlıyor. Ee, şöyle göstereyim. on saat otuz dakika normal şehir içi geleceğim. Karayolu tercih etmedim. iki bin lira ekstradan yol ücreti vardı. Şöyle sıfırladım. Yakıt değerimize bakacağız uzun yolda. Şu anda bin doksan beş kilometrede Chery Tiggo sekiz Pro Max. Arka koltuğu yatırdım. Arkada iki kişi daha var. Onları sonra göstereceğim nasıl yatırdığımı. Hadi bakalım, hayırlı yolculuklar. Evet. Araç her çalışmasında Eco modda başlıyor biliyorsunuz. Ee, ben her seferinde bindiğimde bunu şöyle şuradan normal moda alıyorum.
D. Normal mod.
Siz nasıl kullanıyorsunuz yorumlara yazın. Bilgi paylaşımı olsun. Evet, Afyon çıkışında bir mola verdik. Şu anki yakıt tüketimi sekiz nokta dört. Bunun bir saati klimaylaydı. Şöyle yaklaşık altı saat daha yolculuğumuz var. Aracı normal modda kullanıyorum. Otonom sürüşlerin yardımını alıyorum. Şuradan ayarlayabiliyoruz zaten. Hadi bakalım. Evet, buradaki tuşlardan direksiyonda otonom sürüşü açtım. Şöyle göstereyim. seksen altıya sabitledim. Şu an hem şerit takibini kendi yapıyor. Ben direksiyonu ellemiyorum. Arada sadece e, tutmam için, yani direksiyon tut diye komut veriyor. Şimdi öndeki araca yaklaşmak adına bir basıyorum gaza. Onu da göstereyim. Öndeki aracı algılayacaktır. Şu ekrandan görebiliriz. O kendi fren yapacak. Takip mesafesi ayarına bak. Öndeki aracı algıladı ve kendi ani fren yaptı. Bu şekilde yolda kolaylık sağlıyor. Evet, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne yaklaştım. Şu an yakıt değerimiz yedi nokta yedi. Ortalama hızımız yetmiş yedi. Siz İstanbul'a dönüşler hangi yolu kullanıyorsunuz? Paralı yol bana gereksiz pahalı geliyor. iki milyar verip, iki bin T L verip ee, yani oradan gelmek biraz trafiğe kaldı. Kocaeli'nde kaza vardı. Şu anda varışımız yani yaklaşık on iki saat sürüyor Fethiye'den buraya. İki kez mola verdik. Toplamda kırk beş dakika bir molamız olmuştur. Giderken Avrasya Tüneli'nden gitmiştik. Onun da ücretini göremedim hala. Dönüşte buraya saptım. Burada da çok trafik varmış.
Siz hangi yolları tercih ediyorsunuz? Hangisi sizce mantıklı? Evet, artık İstanbul'a geldik. Videoyu sonlandıracağım. Araçla ilgili genel olarak e, çok rahat geldik. Otonom sürüşte özellikle Chery ile paslaştık diyebiliriz. Biraz o biraz ben kullandım. Keskin virajlarda biraz ürkütüyor ama çok rahat geldik yani. Onun dışında koltuklar olsun, konfor olarak da iyiydi. Rüzgar sesi bence çok değil. Önceki aracım üç bin sekize göre gayet iyi. Genel olarak böyle. Araba kullandıkça insan kullanası geliyor. O rahatlığı sağlıyor yani. Biraz tutulmalar oldu. on iki saattir oradayız tabii ama. Şöyle göstereyim. Evet, sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlara yazın siz de. Orada bir muhabbet ortamı oluşturabiliriz. Herkese iyi geceler. Şöyle köprüyü de gösterelim. En sonda videonun sonuna arkaya nasıl yatak şeklinde yaptığımı fotoğrafını koyacağım. Onu da detaylı anlatırım olmadı bir ara.